Herkese merhaba, bugün sizlere en güçlü 10 Boruto karakterini yapıyorum. En güçlü 10 Naruto karakteri videomda bunu çok istemiştiniz, ben de yapacağımı söylemiştim ve şimdi yapıyorum. Discord sunucumuza gelmeyi ve Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayınız. İyi seyirler. 10 numara Obito. Çok uzun zaman boyunca Madara'dan eğitim alan Obito, Akatsuki'ye Tobi adıyla katılır ve Akatsuki'nin en güçlü üyesi olur. Aslında Naruto'daki bütün bu olayların yaşanmasına sebep olan yegane kişidir. Obito Juubi ile birleşerek gücünü çok üstün bir seviyeye çıkartmıştır ve bu güç ile de 4. Ninja Savaşı'nda hiç zorlanmadan savaşabilmiştir. Ama savaşın sonunda bu gücünü kaybetmiştir fakat ölmemiştir ve aslında kötü olmasına rağmen Naruto'nun Talk no Jutsu'suna yakalanıp iyi tarafa geçmiştir. Ve ölürken de gözlerini Kakashi'ye verip onu en güçlü haline büründürmüştür. 9 numara Kakashi. Kakashi, Obito'dan aldığı Mangekyo Sharinganlar sayesinde bilinen en üstün formuna ulaşmıştır ve DMS Kakashi olarak adlandırılan bu hali onu bu listeye almaya yetiyor. Kakashi, Kamui Reikiri tekniğinde üstün hızlara ulaşıp Kaguya'nın Rinne Sharingan'ına ve aşırı gelişmiş Byakugan'ına rağmen algılasa bile yetişemeyeceği kadar hızlanıyor. Ve tabi Susanoo'suyla yaptığı Kamui Shuriken tekniği Kakashi'nin en güçlü tekniği oluyor. Hatta sırf bu teknik bile Kakashi'yi bu listeye almaya yetiyor. 8 numara Kinshiki. Kinshiki, Momoshiki ile birlikte dünyaya gelmiş ve Momoshiki'nin korumalığını üstlenmiş birisidir. Saldırı odaklı olan Kinshiki refleks ve güç konusunda çok gelişmiştir. Ve hız olarak da Sasuke'ye ayak uydurabilecek kadar hızlanmıştır. Aslında Kinshiki bu listede daha yukarılarda olabilirdi ama Kage'lerle olan savaşında Kage'ler aşırı bir zorluk çekmeden Kinshiki'yi durdurabilmiştir. Burada da yapımcıların büyük bir saçmalığı olmuştur. Ve Kinshiki'yi bize biraz daha fazla gösterseler de çok daha iyi olabilirdi ama yine de bunları ele aldığımızda Kinshiki bu listeye girmeyi fazlasıyla hak ediyor. 7 numara Hagoromo. Rikudo Sennin olarak da bilinen Hagoromo, Ninshu'yu insanlara yayan birisidir ve Ninshu'yu bağlayıcı bir güç olarak kullanmıştır. Zamanında Gamamaru'dan Sennin eğitimi almıştır. Haricinde çift Rinnegan'a ve çift Mangekyo Sharingan'a sahip birisidir. Kardeşi Hamura ile birlikte anneleri Kaguya ile çok uzun bir süre savaşıp dünyaya çok büyük hasarlar vermiştir. Ve bu savaşın sonucunda da Hagoromo günahlarının kefareti olarak bütün dünyayı düzeltme kararı almıştır. 6 numara Sasuke. Indra'nın diğer bir reenkarnesi olan Sasuke, Tomoe Rinnegan'a ve Eternal Mangekyo Sharingan'a sahip birisidir. Fakat çakrası pek fazla olmadığı için Rinnegan'ını pek fazla kullanamıyordur. Ama Sasuke'nin en büyük güçleri Chokutomoe Rinnegan'ı ve Perfect Susanoo'sudur. Haricinde bütün elementleri kullanabilir ve vücudunu yıldırım stiliyle kapladığında aşırı derecede hızlanır. Bunları ele aldığımızda Sasuke bu listeye rahatça girebiliyor. 5 numara Madara.
Madara bilinen en güçlü Uchiha'dır ve zamanında Hashirama ile olan savaşında Hashirama'ya yenilmiştir. Ve bunun sonucunda Hashirama Madara'yı öldürmüştür. Fakat Madara Izanagi sayesinde tekrar dirilmiştir. Ve Madara bu süreçte Obito'yu yetiştirip gelecek için büyük planlar yapmıştır. Ardından bütün planları gerçekleştirmiştir. Sonrasında ise Madara ölmüştür. Fakat uzun bir zaman sonra 4. Shinobi Savaşı başladığında Edo Tensei ile Madara tekrardan diriltilmiştir. Ve 4. Shinobi Savaşı'nı tanrısal bir seviyeye çıkarmıştır. Madara her zaman iyi ve kötünün olacağını ve savaşların asla bitmeyeceğini biliyordur. 4. Shinobi Savaşı'nda çift Rinnegan'la Rinne Sharingan'a sahip olmuştur ve aynı zamanda da Juubi'nin Jinchurikisi olmuştur. Bu da onu aşırı güçlü birisi yapar ve tanrısal bir savaşı başlatır. Madara'nın bildiği bir şey varsa o da nesilden nesile geçecek tek şeyin nefret olduğudur. 4 numara Kaguya. Tavşan tanrıçı olarak da bilinen Kaguya dünyaya Ishiki ile birlikte gelmiş bir Otsutsuki'dir. Fakat Kaguya insanlarla birlikte yaşamak istemiştir ve bu sayede Tenji adındaki bir insandan Hagoromo ve Hamura adında iki oğlu olmuştur. Ardından insanlar ilahi ağacı kurban verilmiştir. İleride bunları öğrenen Hagoromo ve Hamura kardeşler Kaguya'ya savaş açmıştır. Bu savaş çok uzun zaman boyunca devam eder ve dünyaya aşırı büyük hasarlar verir. Fakat iki kardeş bir şekilde Kaguya'yı mühürler. Ama üstün bir güce sahip Otsutsuki Kaguya bu listeye çok rahat bir şekilde girebiliyor. 3 numara Momoshiki. Momoshiki Boruto'da gözüken ilk düşmandır ve Kaguya'yı almak amacıyla dünyaya gelmiş bir Otsutsuki'dir ve kendine ait bir evreni vardır. Hatta bizzat Sasuke Momoshiki'nin Kaguya'dan daha güçlü olduğunu söylemiştir. Bunu anlamak da zor değildir zaten çünkü Kaguya'nın kendine ait 6 tane boyutu vardır fakat Momoshiki'nin kendine ait bir tane evreni vardır. Ve Momoshiki'nin kendi evrenindeki bütün gezegenlerin çakra meyvesini yediğini düşünürsek bu onu gerçekten aşırı güçlü bir düşman yapıyor. Naruto, Boruto ve Sasuke'ye mağlup oldu ve Momoshiki şimdi Boruto'yu kendine kap yapmış bir şekilde içinde mühürlü bir halde duruyor. 2 numara Naruto. Naruto Ishiki ile olan savaşında Kurama ile anlaşıp bir füzyon geçirmiştir ve bunun sonucunda Baryon modu adındaki bir forma ulaşmıştır. Naruto Baryon modunda içgüdüsel algılama yeteneğini top noktaya ulaştırır ve bunun yanı sıra dokunduğu kişinin çakrasını durmaksızın azaltır. Haricinde Baryon modu sayesinde saf hız olarak serideki en hızlı kişidir. Bunun yanı sıra Sasuke Naruto'nun çakrasının bambaşka bir seviyeye ulaştığını söylemiştir. Bu güç sayesinde de Ishiki'ye karşı savaşabilmiştir. Hatta Ishiki'yi neredeyse yenebilecek kadar güçlenmiştir. Ama yenememiş ve bayılmıştır. Fakat bu üstün gücün bedeli Kurama'nın ölümü olmuştur. Ama Kurama'sız Naruto bile hala birçok kişinin aksine bence Kaguya kadar güçlü. Yani Naruto hala bu zamana kadarki en güçlü shinobi. Ve Naruto'nun bu gücünden bahsettiğim bir video yakında kanalda olacak. Bonuslar. Hamura.
Hagoromo'nun kardeşi olan Hamura, annesi Kaguya'nın mührünü korumak için Ay'a çıkmıştır ve bu süreçte aşırı büyük güçler elde etmiştir. Eğer Hamura'nın güçlerini görebilseydik belki de ilk ona girebilirdi. Fakat Hamura ilk ona girebilecek kadar güçlü olsa bile bize bu gücü hiç göstermedikleri için Hamura'yı bonuslar kısmına alma gereği duydum. Himawari. Himawari Byakugan'ı aktifleştirdiğinde eğer sinirliyse Kurama'ya bile tek atacak kadar güçlü birisidir. Ve Himawari aslında mangaka tarafından Boundless olarak yapılacakmış ama mangaka açıklamasına göre Naruto evreni için iki Boundless karakter biraz fazlaymış. Eğer Himawari Boundless olsaydı Akamaru'dan sonraki ikinci Boundless karakter olabilirdi. Ama bu gücüne rağmen hala küçük bir kız çocuğu olduğu için Himawari bonuslara giriyor. 1 numara Ishiki. Ishiki bu zamana kadarki bilinen en güçlü kişidir. Fakat Ishiki'nin kayda değer sadece tek bir yeteneği vardır. O da nesneleri küçültüp büyütebilmesidir. Fakat bu tekniği kendisi hariç hiçbir canlıda uygulayamıyor. Ama yine de hızı ve taijutsu yetenekleri onu bu listenin başına koyuyor. Aslında Ishiki ve Naruto bu listede yer değiştirebilir. Çünkü Naruto ve Ishiki Kawaki ortaya çıkmasaydı yüksek ihtimal aynı anda ölmüş olacaklardı. Ama bu savaşın sonucunda Ishiki Naruto'yu yere sermişti. O yüzden Ishiki bu listenin birinci sırasında. Evet, bu videonun da sonuna gelelim. Bu arada söyleyeyim, bu video tamamen benim kişisel görüşlerimi içeriyor. Eğer sizin eklemek istediğiniz veya yer değiştirmesini gerektiğini düşündüğünüz karakterler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kanalıma abone olup videoya like ve yorum atmayı unutmayınız. Discord sunucumuza gelip Instagram sayfamızı takip ederseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sayonara.
Legends never die. When the world's calling you, can you hear them screaming out your name? Legends never die. They become a part of you.